Bakalım.
O yüzden bir tane daha izleyebiliriz. Zaten kısa videolar.
Koptum bu gece.
Ağlarla kız meslek önüne. Oğlum sen nasıl kullanıyorsun lan arabayı?
Hiç gitmedim ya.
Tutmayın beni.
Önünü iyi görüyor ha.
Ölüm korkutmuyor.
Benden iyi kullanıyor arabayı.
Aa,
Kötü oluyor. Şimdi bak konuşuyorsun benimle.
martı lan o.
Ama bu iş buna döndüğü zaman kötü oluyor. Buraları sen mi yıkıyorsun? Kuş herif. Bak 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 ne bak.
Aa, çok ilginç.
Sıçacağım. Sıçacağım, ne yapacaksın? Sıçacağım. Bir daha sıçacağım. Ne yapabilirsin ki?
Bir daha gelme. Hadi.
Kargayı gördüm de martıyı ilk defa gördüm.
Çin aşısından sonra Ozan Tufan. Oğlum ben baya bak eskiden kendime şey derdim böyle. Kendi kendime konuşurdum. Ulan derdim hani biraz daha mı ağır başlı olsam vesaire derdim. Türkiye'deki insanların %99'unu gördükten sonra ben bayağı ağır başlıymışım ha. Benim hiç böyle anılarım yok mesela. Sıfır. Bak sıfır.
Benim var kanka. Benim var.
Senin bir tane arabada videon var evet. Ama kanka seninki bu kadar değil bu arada ya. Sen gayet iyi komik ama böyle de ya bu hareketleri yapmazsındır diye düşünüyorum.
Komik ama ya. Kanka yapamam zaten.
Evet.
Beceremem diye. Telefon. Abi nasıl izliyor ya?
Lan.
<laughs>
Bir şey soracağım. Kartal senin. Benim. Şu ne Allah'ını seversen şu ne pat patın o tekerini dağıttın bu ne kardeş lan?
Jipimiz yok ama biz de boş değilik yani. Yanlış anlaşılma.
Her yere çıkıyor mu?
Çıkartayım gel.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Abi sen
Abi bu ne ya? Ay.
bu adam bir de sana markete gittiğinde şey yapıyor. Hoş geldin kardeşim. Nasıl gidiyor dersler? Nasıl gidiyor işler? Ciddi ciddi konuşuyor yani.
Bir saniye dostlar. Evet. Bir tane video konusu geldi de aklıma. Onu sade ve tek konular WordPad'ime ekleyeceğim. Tamam.
<coughs> Tamamdır, ekledim arkadaşlar. Yeni bir video konusu geldi aklıma birdenbire. Pat pat pat.
Hayda, hadi bakalım.
Bir dakikanızı alacağım. Sisteme giriş yapıyorum şu an. Ben her zaman haklıyımdır ama yine de hobi olarak tartışabiliriz seninle. Üzülmeyin oğlum, herkesin bir derdi var.
Kardeş bir şey söyleyeceğim. Saçın gözünün önüne geldiğinde nasıl görüyorsun ya? Kur'an çarpsın bu saçı bu kadar aşırı şekilde ön tarafı uzun olup öne yatıran insanlara tek sormak istediğim soru bu. Ve merak ettiğim de bu bu arada, ayrı bir konu. Nasıl oluyor ya? Nasıl ya? Nasıl görebiliyorsun ya? Drop mu var? Arkadaşlar drop varsa vallahi benim yapacak bir şeyim yok. Drop bana gelmedi. Ya drop olanlar var, olmayanlar var. Yani bilmiyorum ki ne yapacağımı tam olarak droptayken. En fazla arayıp küfür edebilirim yani.
Çoğunlukta yok şu an ya. <chuckles>
Mesela ben ışınlanamıyorum.
CZN Burak'a meydan okuyor şu anda.
Büyük ihtimal tavuk pişirmeye çalışıyor.
Bence direkt bir şey çay yapıyor.
Kül. Yok abi çay. Çay ne alaka kanka bu şey ya.
Kanka üzerine semaver koyarsan çay işte.
<chuckles> Aynen kanka çay. <chuckles> Bak gördün mü çay.
Ana.
Evet arkadaşlar.
<chuckles> Koy da bir bardak içelim.
Allah'ım yemin olsun ne olmuş la Doğukan.
Ulan simsiyah olmuş.
Kemikleri kalmış hayvanın kemikleri bak.
Harbiden ya.
Sızlayacak kemiği kalmamış.
Allah'ım yemin olsun. Abi ben mi dedim bu kadar sürsün diye? Ben mi dedim?
Manyaklar ya.
Bakın ulan! Kulağınızı keser kül tabağı yaparım ulan! Buna bakın! Kulağınızı keser kül tabağı yaparım ulan!
Evet arkadaşlar, online eğitimle mühendis olup ev yapmaya çalışan arkadaş. Bu evin yarısı nerede?
Evin yarısı var zaten.
Tamam.
Var zaten evin yarısı.
Şey mi? Yeşile boyandığı için green screen tarzı bir şey mi verilmiş?
Kanka burası beyaz olduğu için bu depo gibi bir yer. Bu evin yarısı görünmüyor, diğer yarısı o yüzden.
He,
Evet. Var zaten yarısı.
evet.
Bu ev nasıl böyle duruyor?
Doğru var.
Niye bu evin yarısı yok? Bu çatının yarısının altı neden boş?
Bazı insanlar kendilerini çok akıllı hisseder. Mesela şu Clio'cu.
Yemezler abla.
Bu arkadaş Albert Einstein'ın Newton'u tokatlar ya.
Yemezler abla, evet.
Kim suçlu?
Şu çok akıllı bir adam.
Tabii ki bu suçlu kanka.
Neden? Sol şeritten geliyor adam.
Sol.
Çift şerit mi orası?
Aynen öyle.
Hı, o zaman.
Bu kadar insan salak amına koyayım bekler.
Yani bu kadar insan harbiden salak, buradan yavaş yavaş geliyorlar.
Aynen.
Bu kadar insan mal. Sen buradan bir de bak, bir de hızlı geliyor, sıkıntı da orada.
Ne
Yavaş da değil aynen.
Baksana şu hıza.
akıllı hisseder. Mesela şu Clio'cu.
Ha mesela.
Bu arkadaş Albert Einstein'ın Newton'u Tokatlar
Arkada konuşan adam efsane değil mi?
Açıklıyor ya bir de açıklıyor ya.
ya. Şu çok akıllı bir adam.
Albert Einstein'ın Newton yasasına göre.
Bu kadar insan salak amına koyayım beklerken tek akıllı sensin anasını satayım. Bu kadar adam,
Arkada efsane anlatıyor ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Adam bayağı bir zarara girdi. Bak neden? İzle.
bu kadar insan salak amına koyayım.
Bir dakika.
Çok az insanlar kendilerini çok akıllı hisseder.
Bak.
Mesela şu Clio'cu.
Mesela bak.
Bu arkadaş Albert Einstein'ın
Bak.
Ona vurduk gitti bir de ona.
1, 2, 3.
Oy.
3 arabanın 3 arabanın parasını ödeyecek.
BMW mi Audi mi? Evet.
3 araba.
Newton'u tokatlar ya. Şu çok akıllı bir adam. Bu kadar insan salak amına koyayım.
Zeka ya zeka. Chat nasılsınız dostlarım? İyi geçiyor mu yayın? Buz gibi havalarda içinizi ısıtıyor mu yaptığımız yayın? Chat'e sürekli bakıyorum bu arada. Sürekli gözümü ayırmıyorum artık. Son 1-2 yayındır.
E
Aa, saç ne kadar değiştiriyor lan insanı.
saçını tabii canım. Değiştirmez mi?
Aa, Murat Boz.
Ama kel karizması diye bir şey de var ya.
Herkese gitmiyor kel karizması kanka ya.
Evet. Aynen.
Herkese gitmiyor. Baksana.
<laughs> O çok kötü olmuş bu.
Hiç. <laughs> Oğlum ayıp lan.
Beklemiyordum bunu.
Ayıp lan. Vallahi yaptı. Ayıp lan.
<laughs> Oha!
Trafik cezaları ödendi sayın aslanlarım.
Vergi dairesine trafik cezası ödeyecek.
Ya tamam ceza yemişsin de oradaki memurun ne suçu?
Tamam abi, olur.
Yani kesinlikle oradaki memurların ne suçu var ya?
Yani bunlar mı yazdı sanki?
Bir şey söyleyeceğim ama bir dakika, çok önemli bir şey söylemem gerekiyor kanka.
Hadi.
Reymen ne yaptın? Reymen ne yaptın?
Direkt, direkt aklıma geldi.
Reymen. Reymen ne yaptın? Abla bayılacaksın.
Çıkar.
Evlenmeden sakız çiğnemem de yasaklandı.
Çıkar. Kendiliğinden çıkar.
Bırak. Kaşına yapıştırırım. Allah ah! Çıkar.
Ne alaka?
Bunu kaşına yapıştırırım.
Ne alaka?
Hiçbir videodan hiçbir bok anlamadım.
Hiçbir şey anlamadım.
Ama çok önemli bir şey söyleyeceğim kanka. Reynmen ne yaptın? Reynmen ne yaptın?
Orada kaldım. <chuckles>
<laughs>
Camımı havla ne olur biraz. Hoşuma gidiyor.
Allah belanı vermesin ya.
Aa, bu çok eski bir video ya.
Bugün Instagram'dan bir mesaj geldi bana, şey yazmış. Abi 6 aydır birine aşık oldum. Twitter'dan, Instagram'dan her yerden konuşuyoruz. Meğerse kaportacı Hasan abiymiş. Şu an Hasan abiye aşık oldum, ne yapmam gerekiyor? Öyle bir mesaj böyle. <laughs> Buraları geçelim.
Ya of. Çok gerçekçi değil mi After Effects?
Bir söyleyeyim, Flash TV'ye biz boşuna hakaret ediyoruz ha bazen.
Evet.
Eleştiriyoruz. Ama bir şey söyleyeceğim kanka.
Efendim.
Reynmen ne yaptın?
Ya abi geçmedik mi?
Reynmen ne yaptın?
Bak yok önlüğü de giyiyor bir de ya.
Neden abi, neden? Neden? Niçin abi? Bu neden?
İnsanlar ölmesin. İnsanlar ölmesin.
Bir şey söyleyeceğim, adamın kalbi durmuş ve adam gülüyor. Adam ölmüş işte, mutlu ölmüş. Bir şey söyleyeyim mi? Bu prodüksiyon için burada yemek yerim lan. Kanka ben yerim.
Değil mi?
Ben yerim kanka. <laughs> Müslüm Gür tam gangsta bu arada ya. Meksikalı gangsterler gibi.
Değil mi? Gangsta's Paradise. Şuraya bak. Ne?
Ay ay.
Müslüm Gürses mi?
Arkadaşlar YouTube'dan maça bakayım dedim.
Değildir.
Adam <laughs> PES oynuyor.
Çok iyi ya.
<laughs> Burada da şeyleri var. İşte yorum yapanlar var ve 18.000 kişi şu an bu adamın PES oynamasını <laughs> istiyor.
Adam ünlü biridir ya. Olabilir.
Kanka maç Niye yazmış başta Fenerbahçe Galatasaray?
Başlığı göremiyorum işte.
Maç canlı izle. Maç canlı izle diyor.
Ha, Fenerbahçe Galatasaray maç canlı izle ama PES oynuyor adam.
Evet. Aynen.
Ha, anladım.
<clears throat> Tam maçın olduğu saatte.
Güzelmiş. Ya bu arada harika
Yalnız efsane taktik değil mi ya?
bir gün geçirdim.
Çok iyi abi.
Abi drop var. Dostlar vallahi yapacak bir şeyim yok drop'a.
18.000 kişi nasıl yer ya?
Beni anlayın, yemin ediyorum yapacak bir şeyim yok ya. Yapabilsem niye yapmayayım? Drop giriyor bazen işte. Haftada 10 günde bir, 20 günde bir giriyor.
Bir sıkıntı var ya şu an hatlarda.
Hatlarda ya şöyle, havalar çok soğuk olduğu için muhtemelen onun da etkisi var bu arada.
Her şey normal drop var. Evet.
Sonuçta şarteller falan, ne bileyim etkisi vardır herhalde. <laughs> Yani öyle tahmin ediyorum.
Yine. Zaten sendeyken zaman nasıl geçiyor anlamıyorum.
Ya çok tatlısın. Gelsene bir kahve içelim.
Ya yok ya, kahve sevmiyorum ben, kaçayım.
Kahve diyorum kahve. İçelim diyorum.
Sevmiyorum canım benim, kahve sevmiyorum. Hem zaten çıkayım birazdan yasaklar başlayacak, ceza yerim yoksa.
Ya burada kalırsın. Hem çift kişilik yatağım da var benim.
Ama ben kendi yatağım dışında bir yatakta uyuyamıyorum ki ya.
Uyumayız işte.
Masum.
Ha. Ama o zaman da uykumuzu alamayız. Bütün gün sersem oluruz. Uyku önemli. Özellikle REM uykusu. Hadi iyi geceler.
Peki.
Ha kahve.
Geçti abi. Geçti. Geçmiş olsun.
Remen ne yaptın? Remen ne yaptın? <laughs> Kanka ben bunu bırakmayacağım yani. Remen ne yap? Bırak yok.
Şeye dönecek artık.